Karnabahardan köfte yapacağım. <clears throat> Burada böyle orta boy bir e, karnabaharı böyle küçük küçük ayırdım. E, buharda haşlayacağım. Karnabaharları şöyle bir buhar aparatında e, pişirmiştim. Şimdi şöyle bir şeyin içine aldım süzgecin. E, böyle temiz bir örtü koyuyorum. Şimdi ben bunları güzelce ezeceğim. Sonra suyunu sıkacağım. Öyle çok daha lezzetli oluyor. İyice ezdim. Şimdi güzelce sıkacağım. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Bakın sıka sıka sadece bu kadar karnabaharım kaldı. Şu sıkmış olduğum suyu.
Güzel. Ağacına doğru yapayım.
Tamam. Göstereyim.
Geliyoruz baba.
Geldim. Çok fazla suyu çıkıyor. Göstermek istiyorum. Sadece bu kadar karnabahar çıktı ve kıvamına bakın. Neredeyse hiç su yok. Şimdi bunun içine bir tane e, soğanı rendeleyeceğim. Rendeledim. Biraz bunu da suyunu sıkacağım. Bir yumurta kırıyorum. Galeta unu koyacağım. Biraz galeta unu. Kıvamına göre bakacağım. Şimdi baharatlarını koyacağım. Bu kadar. Şimdi biraz sarımsak tozu. Tabii Kaan? Söyle. Normal sarımsak da koyabilirsiniz. Baharatlarını koyacağım şimdi. Tuzunu. Böyle tuz koyuyorum. Şimdi çok az köri koyacağım. Karnabahara köri çok yakışıyor. Çünkü çok az. Şimdi birazcık kimyon koyacağım. Yani çok az koyacağım çünkü benim kimyonum çok baskın. Bu Antep'ten gelmişti. Çok az. Biraz. Biraz da kırmızı biber koyuyorum. Şimdi hepsini yoğuracağım.
Ya bırak gel şu filmi izleyelim.
Şimdi böyle top top yaptım. Birazcık elimle bastıracağım. Normalde ben çok kızartma yapmıyorum. Bence fırında da yapılabilir. Üzerine yağ konarak. Çünkü içinde hiç yağ yok. Şimdi bir kısmını çocuklar için hani çabuk olsun diye kızarttım. Kalan kısmını da yüz seksen derecede fırında kızartacağım. Şöyle biraz üzerlerine zeytinyağı gezdiriyorum. Hiç yağ yok çünkü. Şimdi bunu yüz seksen derecede fırına alıyorum.
Hmm.